Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Dream League oynayacaktım ama yani tablette sorun olduğu için size Score Hero oynayacağım. Oyuna girelim. 33. leveldeyim.
33. Bölümü bir türlü geçemiyoruz.
Arkadaşlar yani canım var. Bayağı canım.
Murat biraz şu parmağınla oynayabilir misin? Heh, biraz gözüksün.
Bulut, bir şey sorabilir miyim?
Ne oldu?
Telefonu yan yapabilir misin?
Şöyle mi?
Evet. Hah, tamam. Şöyle kalsın. Yani ben ismimi Ronaldo ya. Neyse şuradan devam edelim biz. İyi olur. Ya bu neymiş ama ne yapayım?
<laughs> Murat'cığım lütfen küfür etmeyelim canım.
Peki. Sen nasıl istersen canım. Ama bu ne biçim defansif ya? Adam defansif değil. Beyinde sorun var. Değil mi? Ne biçim bu oyuncu? Bırak bir gelsin ya. Acaba gol mü olacak? Nereye atayım arkadaşlar ya? Bir şey söyleyin. Giriş lan.
Arkadaşlar evim güzel oldu mu? Minecraft'ta oyun yükledim. İsterseniz şehir de yapabilirim.
Lan tipik. Sokuk çıkmasın o top.
Sokuk.
Sokuk yapma.
<laughs>
Arkadaşlar arada sırada sokuk yapıyor da. Siz şey yapmayın. Takmayın bunu. Sokuk. Bulut'cum. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Manyak mısın? Hayır, evet.
Hayır.
Bitti. Arkadaşlar ben bunda çok geçtiğim günler oldu. Çok güzel oynadığım günler oldu. Bulut'a sorun. Nasıl değil mi Bulut? Yok gol mü ya.
Evet. Arkadaşlar Murat'ın canı bitene kadar galiba
Benim canım bitse iflas ederim.
Murat galiba 9 dakika olduğu gibi bırakalım.
Canım bitti bitti. Al. Şu an 9 dakika mı oldu?
Hayır, 2 dakika oldu. 9 dakikada bırakalım.
Hayır ya, 10.
Tamam.
Bir de uzatma.
Hadi 10.
Olsun. Buradan gol olmaz ya ibne. Hadi ya.
Arkadaşlar Murat'ın canı bitmek üzere.
Ya vallahi ben intihar ya da iflas ederim. Bak ibne. Bu gol atamazsanız ederim sizi. Aferin.
Çok iyi paslaşıyorlar. Ya bu gol olmasın. Allah da bu gol olmaz. Hadi o da gol olsun. Cicil.
Arkadaşlar Murat'ın parası kalmadı herhalde.
<laughs> Evet. Bulutçum.
Ne oldu?
En iyisi biz bugün bundan sonra araba oyunu çekelim.
Arkadaşlar korku oyunu gelecek.
Hayır ya, araba.
İlk korku, sonra arabayı çekeriz.
Yalnız Bulutçum. Bu oyun bittiğinde yemeğimizi yiyip ondan sonra başlayalım, olur mu?
Olur.
Acıktım da ben. Hem bir de birazcık da çatışacağız biz.
Murat'cığım lütfen. He, aşağı ineceğiz.
O da var.
Murat abi daha yeni çatıştı.
Yine çalışalım.
Edemiyorum.
Bisiklet sürelim.
Edemiyorum bisikleti indireyim.
Ya ben bu gol olma. İbni.
Arkadaşlar 4 dakika oldu.
Gerçek.
Evet.
Harbi.
Evet.
Harbi 4 dakika. Fol fol.
<laughs> Fualimizi ver.
İbni.
Arkadaşlar fual değil miydi gerçekten ya?
Vallahi fauldu.
Arkadaşlar çok takla bir olay.
Kadir, bunu senin izlemeni istiyorum.
Eğer izlemezsen bir de oraya gelme.
Evet. Gol geliyor. Yakına git İbne, yakına git. Ne kadar İbne bir çocuk. Daha ücretsiz. Aferin. Gol geldi ve gol. Of, direkten döndü. Gol. Lan bu voley miydi lan?
Evet.
Şş, gol.
Evet arkadaşlar gol attı Murat.
Çok şükür.
Çok şükür.
İbne. Ay yeni baştan gidiyor.
Fual fual.
Ay ya, folümü istiyorum ben. Kim fol istiyor?
Ben.
Bak istiyor.
Arkadaşlar da herhalde fualini istiyorlardır senin.
Evet ya.
Ve voley değil.
O voleydi. Kaç dakika etti lan?
5 dakika.
Neyse. Ben gene bu golü atayım.
5 dakika kaldı.
İbne. Çalate dibini debejyanatarin.
Topa takıldı.
Nerede? Ha. <laughs>
Bize gelince faul, onlara gelince topa takıldı.
Şemus. Bunu senin de izlemeni istiyorum. Allah siteye gelirim. Tararım seni ya.
Murat abi çok az canın kaldı.
Bak. Biliyorum bak, Bulut'un silahını alacağım.
Arkadaşlar silahımı yine göstereyim isterseniz.
Yok yok gösterme. Allah'ın gösterme. Ha bak Bulut senin silahını almayacağım mı?
Alırsın.
Alacağım tabii. Uzi alırız. Ya zaten iki tane silah var.
Murat abi şunu tutar mısın?
Efendim?
Şunu tutar mısın?
Ben hem tutup hem oynayayım mı?
Yok sen sadece tut şimdilik.
İbne. Tam bir ibne.
İşte silah bu.
Aferin koy şimdi oraya. Allah o silah sana sorarım. Pardon arkadaşlar, küfürler ağzımdan kaçıyor. Şu Ardıl abi. Bunu sen de izlemeni istiyorum. Aa canım bitti. Neyse.
Arkadaşlar canı bitti. Kaç can aldın?
Neyse video izleyen de iki canımız olsun.
6 dakika.
Ardıl abi bak. İzlemeni istiyorum.
7 dakika.
Sen Bulut Tümerdem yaz. Senin kanalının ismi ne?
Bulut Tümerdem.
Kanalının ismi.
Bulut Tümerdem işte.
Kanal kurdun sen değil mi?
Evet.
Ben senin kanalında mıyım?
Evet.
Ben kendime kanal kurabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Çünkü internet lazım.
Ya var.
Sen kendi evindeyken de video çekmen lazım ha.
Niye? Niye?
Bu çocukları şeysiz bırakacaksın.
Yok. Neden?
Videosuz bırakacaksın.
He anneannem bile giderim her gün. Ha.
Ha orada tablet de var.
Ha vallahi iPhone.
Kim seni çekecek?
He?
Kim seni çekecek?
Kim olacak? Elvin. Diyeceğim.
Elvin böyle yapacak. Aa bu ne?
<laughs> Konuşacak telefonda. Telefon ben Elvin.
<laughs>
İbne.
Arkadaşlar
Arkadaşlar sanki bugünlük birazcık yeter gibi.
Arkadaşlar 8 dakika. Murat bu canı da bitsin. Öyle videoyu bitirelim.
Hadi lan. Çok güzel. Neyse can bitti.
Evet arkadaşlar can bitti.
Bir dahaki sefere.
Bu da buradaki video buraya kadar.
Arkadaşlar ben size ilk önce bir şey söyleyeceğim. Telefonu elime almadan kapatayım da. Nasıl kapatıyor lan bu? Ha, tableti kapattık. Ben buradan arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Mustafa'ya, Muhammed'e, sonra Furkan'a, Velat Erdem sitesindeki herkese, Kadir'e, özellikle Kadir'e, Ardıl'a, Şemuz'a, herkese, anneme, babama selam gönderiyorum.
Velat Erdem sitesindeki.
Ablama, abime, bütün akrabalarıma selam gönderiyorum.
Bu video